Sizce ben nikahta nikah memuru ve tüm davetlileri ağlatmış mıyımdır?
Evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Burak Sarı, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iradenizle Ayşenur Sümeyye Çankaya ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bilmeyenleriniz vardır belki, kısa bir süre önce kansere yakalandım ee, ve bunu atlattım. Bu süreçte e, yanımdan hiç ayrılmayan, ameliyat ve kemoterapi sürecinde hep yanımda olan Sümeyye Çankaya'ya <laughs> önünüze e, teşekkür etmek istiyorum bir kez daha. Bir ömür, evet, evet, evet.